Suriye'deki oyun, petrol, silahlar ve küresel hesaplar başlangıç yapalım.
Suriye'deki kanlı oyun, petrol, silahlar ve küresel hesaplar, şok edici soruyla başlangıç yapalım. iki bin on birde Suriye'de patlak veren iç savaş, gerçekten de Arap Baharı'nın masum bir devamı mıydı?
iki bin on birde Suriye'de patlak veren iç savaş, gerçekten de Arap Baharı'nın masum bir devamı mıydı?
Yoksa arkasında A B D'nin gizli operasyonları, İsrail'in yirmi beş yıllık planları ve Türkiye'nin stratejik hataları mı vardı?
İsrail'in yirmi beş yıllık planları ve Türkiye'nin stratejik hataları vardı.
İşte hiçbir yerde duymadığınız çarpıcı gerçekler.
İşte hiçbir yerde duymadığınız çarpıcı gerçekler.
birinci. Perde, A B D'nin karanlık operasyonları, Obama'nın kanlı emiri.
Birinci A B D'nin karanlık operasyonları,
Obama, iki bin on birde masum bir demokrasi projesi mi başlattı?
de masum bir demokrasi mi başlattı?
Kesinlikle hayır. Kereste Çınar Operasyonu, adı verilen bu gizli plan, Esad'ı devirmek için cihatçıları eğitip silahlandırmayı hedefliyordu.
Kereste Çınar Operasyonu adı verilen gizli plan, Esad'ı devirmek için cihatçıları eğitip
Peki neden? Çünkü Suriye'nin dev doğalgaz rezervleri ve İran'la stratejik işbirliği, A B D'yi rahatsız ediyordu.
Peki neden? Suriye'nin dev doğalgaz rezervleri ve İran'la stratejik işbirliği A B D'yi rahatsız ediyor.
dokuz Eylül saldırılarının bir kurgu olduğunu ortaya koyan Noam Chomsky, bu sefer de A B D'nin Suriye'deki politikasının, İsrail'in güvenlik endişeleriyle şekillendiğini belirtti.
dokuz Eylül ortaya koyan A B D'nin
Ve işte ironi, A B D, El-Kaide'yi terörist ilan ederken, aynı örgütün Suriye kolu El-Nusra'ya silah yağdırdı.
A B D, El-Kaide'yi terörist ilan ederken, aynı örgütün Suriye kolu El-Nusra'ya silah yağdırdı.
Sonuç, iki bin on dörtte IŞİD doğdu. Yani A B D, canavarı besledi, sonra onunla savaştı.
Sonuç, iki bin on dörtte Yani A B D canavarı besledi, sonra onunla savaştı.
Eski NATO komutanı Wesley Clark'ın itirafı ise tüyler ürpertici, iki bin birde Pentagon'da gördüğüm belgede beş yılda yedi ülkenin işgal edileceği yazıyordu: Irak, Suriye, Lübnan, Libya, Somali, Sudan ve İran.
Eski ise tüyler ürpertici, iki bin birde Pentagon'da gördüğü belgede beş yılda ülkenin işgal edileceği yazıyor.
Bugün altısı tamamlandı.
Irak, Suriye, Lübnan, Libya, Somali, Sudan ve İran.
Sırada kim var dersiniz? İkinci perde, İsrail'in karanlık hesapları.
Bugün altısı tamamlandı.
İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bin dokuz yüz doksan altıdaki kırık okey stratejisi neydi?
Dersiniz. İkinci perde, İsrail'in karanlık hesapları.
Orta Doğu'da İsrail karşıtı tüm rejimleri devirmek.
İsrail Başbakanı
Suriye'de bu listenin başındaydı.
K stratejisi Orta Doğu'da İsrail karşıtı tüm
Peki İsrail neden Suriye'nin parçalanmasını istedi? Çünkü Hizbullah'ın arka bahçesiydi.
Suriye'de bu listenin başındaydı.
iki bin altıda Lübnan'ı işgal eden İsrail, Suriye'nin desteğini kesmek için Esad'ın devrilmesini planladı.
İsrail neden Suriye'nin parçalanmasını Hizbullah'ın bahçesiydi.
Bir diğer neden, petrol ve doğalgaz.
iki bin altıda Suriye'nin desteğini kesmek için
İsrail, iki bin onda Leviathan sahasını keşfetti. Suriye'nin Golan Tepelerindeki enerji kaynakları da işgalin bir nedeniydi.
Neden?
Yani bu savaş, kanla yazılmış bir enerji savaşıydı. Üçüncü perde, Türkiye'nin stratejik intiharı.
Enerji kaynakları işgalin bir nedeniydi.
Kritik hataları fatura Türkiye'ye kesildi.
Yani bu savaş, kanla yazılmış bir enerji savaşı.
Peki Türkiye bu oyunda neredeydi? Davutoğlu'nun komşularla sıfır sorun politikası, A B D'nin B O P yani Büyük Orta Doğu Projesi'ne hizmet etti.
Perde, Türkiye'nin stratejik kritik Türkiye'ye kesildi.
Türkiye, Suriye'deki muhalifleri desteklerken, El-Nusra'nın güçlenmesine dolaylı destek oldu.
Politikası, A B D'nin projesine hizmet
iki bin on beşte Fırat Kalkanı Harekatı ile durdurulan P K K, Y P G, A B D'nin otuz bin tır silah yardımı sayesinde Suriye'nin yüzde otuzunu kontrol ediyor.
güçlenmesine dolaylı destek oldu.
Peki Türkiye neden Menbiç ve Tel Rifat'ta kalıcı olamadı?
P K durulan P K K, Y P G, A B D'nin silah
Ve en ağır bedel, on üç milyon Suriyeli sığınmacı. dört yüz elli milyar dolar harcandı. Avrupa'nın geri kabul vaatleri ise hala bir hayal.
Neden Menbiç ve Tel
Dördüncü perde, Birleşmiş Milletler'in çöken umutları.
ve en ağır bedel Suriyeli
iki bin on ikide Birleşmiş Milletler Özel Elçisi Kofi Annan, Esad ile muhalifler arasında bir uzlaşma sağladı.
milyar dolar harcandı. Vaatleri ise hala bir hayal.
Ancak A B D, Esad ilk gün gitmeli diyerek veto attı.
Perde, Birleşmiş Milletler'in
Sonuç, beş yüz bin masum öldü.
A B
Bugün Gazze'de yaşananların aynısı Suriye'de de oldu. A B D, Filistin'in Birleşmiş Milletler'de tanınmasını engellerken, Suriye'de de rejim değişikliği için bastırdı. Ortak payda, İsrail'in güvenlik endişeleri. Tüm bu perdeler, senaryonun yolunda gittiğini gösteriyor değil mi? Tabii Yahudi lobisi ve Angelikan Kilisesi için. Yeri gelmişken sömürü kazançlarından da bahsedelim. İşgal edilen enerji haritası. A. Golan Tepeleri, İsrail'in hayat damarı. Su kaynakları, Suriye'nin su rezervlerinin yüzde otuzu burada. Enerji potansiyeli, keşfedilmemiş petrol yatakları artı Leviathan doğalgaz sahasına yakınlık.
İşgal edilen enerji haritası.
İşgalin gerçek nedeni, İsrail, bin dokuz yüz altmış yediden beri bu toprakları, güvenlik değil, enerji ve tarım arazileri için tutuyor.
A. İsrail'in hayat Suriye'nin su rezervlerinin yüzde
B. Der Ez-Zor, petrol savaşlarının merkezi.
enerji keşfedilmemiş
Suriye'nin petrolünün yüzde doksanı burada yatıyor. A B D'nin oyunu, iki bin on yediden beri Conoco ve Chevron tesislerini, IŞİD'le mücadele bahanesiyle kontrol ediyor.
gerçek beri toprakları enerji ve tarım arazileri.
Çarpıcı rakam, IŞİD işgaliyle Suriye'nin petrol gelirleri beş milyardan dolardan iki yüz milyon dolara düştü.
B. Suriye'nin
C. Akdeniz'deki doğalgaz kavgası.
A B D
Suriye'nin offshore rezervleri, İsrail, Mısır ve Lübnan'ın deniz sınırları arasında sıkışmış durumda.
mücadele bahanesiyle kontrol ediyor.
Ambargo engeli, A B D yaptırımları nedeniyle hiçbir uluslararası şirket burada sondaj yapamıyor.
Çarpıcı rakam işgali Suriye'nin milyardan dolardan milyon dolara
Peki, Türkiye acil olarak ne yapmalı?
B.
Suriye krizine üç radikal çözüm.
Akdeniz'deki doğalgaz kavgası.
Birinci adım, Rusya ile stratejik mutabakat, İdlib'de askeri üs ve mülteci duvarı tesisi.
Rezervleri İsrail, Mısır ve Lübnan'ın deniz sınırları arasında sıkışmış.
Neden? İdlib'deki rejim saldırıları durmazsa iki milyon mülteci daha Türkiye'ye yönelecek.
A B D uluslararası şirket sondaj yapıyor.
Hamle. Rusya ile acilen askeri üs anlaşması yapılmalı.
Olarak ne
Sınırda yirmi kilometre derinliğinde güvenli bölge, tampon bölge oluşturularak mülteci akını engellenmeli.
Rusya İdlib'de askeri ve duvarı tesisi.
Kritik not, bu hamle, Avrupa'nın geri kabul pazarlığındaki elini güçlendirir.
Neden? Rejim saldırıları durmazsa
İkinci adım, A B D'ye net ultimatom, ya P K K, Y P G desteği kesilsin ya da İncirlik kapatılsın.
Türkiye'ye yönelecek. Rusya ile acilen askeri üs anlaşması yapıldı.
Gerçek, A B D, bugüne kadar otuz bin tır silahı terör örgütüne aktardı.
yirmi kilometre derinliğinde güvenli bölge, tampon oluşturularak engel.
Talep. P K K, Y P G'ye silah akışı derhal durdurulmalı. Menbiç ve Tel Rifat'tan A B D askeri çekilmeli. Tehdit, aksi halde NATO'ya rağmen İncirlik üssünün statüsü gözden geçirilmeli.
P K K, Y P G desteği kesilsin.
A B D ve İsrail'e net uyarı, ya istikrar, ya Türkiye-Rusya-İran hattına kayar.
Gerçek A B D kadar otuz bin terör aktardı.
Üçüncü adım, Avrupa'ya mali fatura, yıllık on milyar dolar tazminat şart.
P K K, Y P G'ye silah
Gerekçe, Türkiye, on üç milyon Suriyeliye dört yüz elli milyar dolar harcadı.
Tel Rifat'tan A B D askeri tehdit, aksi halde NATO'ya rağmen
Avrupa ise vaatlerini tutmadı. Somut talepler. bir. Yıllık on milyar dolar nakit destek.
geçirilmeli.
iki. A B vizesiz seyahat kolaylığı.
A B D ve İsrail'e net uyarı, ya istikrar.
Nokta. üç. Suriyelilerin geri dönüşü için uluslararası fon.
üç.
Ek stratejik öneriler.
Fatura, dolar
Avrupa reddederse, iki bin on altı senaryosu gibi sınır kapıları geçici olarak açılabilir.
Çin ve Hindistan ile alternatif diplomatik kanallar geliştirilmeli.
ise A
Yerli savunma sanayi hızlandırılarak A B D silah ambargosuna hazırlık yapılmalı.
destek A B S A
Sonuç, ya şimdi, ya asla. Türkiye, bu üç adımı derhal ve kararlılıkla uygulamazsa, mülteci krizi iç siyasette patlamaya dönüşür. P K K, Y P G, Suriye'nin kuzeyinde kalıcı devletçik kurar. Ekonomi, yeni bir göç dalgasını kaldıramaz. Unutmayın, bu bir tehdit değil, hayatta kalma stratejisidir.
Savunma sanayi A B
Gelecek senaryoları. A. En kötü senaryolar, kanlı domino etkisi. bir.
Sonuç
İdlib'de rejim saldırısı olursa, iki milyon mülteci daha Türkiye'ye yığılır.
kararlılıkla
Ve Avrupa, geri kabul anlaşmasını iptal eder.
siyasette patlamaya P K K, Y P G, Suriye'nin kuzeyinde devlet
iki. A B D, P K K, Y P G'yi tanırsa, Türkiye, Rusya-İran ittifakına tamamen kayar. Ve NATO'da tarihi kriz patlak verir.
ekonomi dalgasını kaldıramaz.
B. En iyi senaryolar.
Bir.
bir. Birleşmiş Milletler, Esad'ı resmen tanırsa, uluslararası fonlarla yeniden yapılanma başlar ve on üç milyon mülteci evine döner.
Gelecek senaryo. Rejim saldırısı.
iki. Türkiye ile A B D anlaşıp P K K, Y P G silah bırakırsa, sınırda yirmi kilometrelik güvenli bölge kurulur. Ve A B D, Menbiç ve Tel Rifat'tan çekilir.
A B D, P K K, Y P G
Artık şunu görelim, bu bir enerji savaşıdır.
tamamen
Suriye'deki her damla kanın altında petrol ve doğalgaz yatıyor. A B D, İsrail ve Rusya'nın burada tek derdi enerji koridorlarını kontrol etmek.
B. Resmen
Türkiye ise ya oyun kurucu olacak ya da bedel ödemeye devam edecek. Dünya ne yapmalı? Birleşmiş Milletler reformu.
Türkiye ile A B D P K, Y P G sınırda
A B D'nin Filistin vetosu kalkmalı. Enerji savaşları bitmeli. Suriye'nin kaynakları uluslararası kontrol altında paylaşılmalı.
A B D, Menbiç ve Tel Rifat'tan artık enerji
Son söz. Suriye'de akan kan, A B D'nin petrol, İsrail'in toprak, Türkiye'nin ise stratejik hatalarının bedeliydi.
petrol ve
Suriye'deki her damla kanda Washington ve Tel Aviv'in imzası var.
D, burada tek derdi
Suriye, emperyalistlerin laboratuvarı oldu. Türkiye, hem piyon hem mağdur oldu.
Türkiye ise ya ya da bedel ödemeye devam ediyor.
Gerçek kaybedenler masum siviller ve bölgenin geleceği. C I A operasyonları yerine kamu diplomasisini işletemezsek zulüm devam eder.
A B D enerji savaşları bitmeli.
Nokta. Bugün Gazze, yarın Lübnan.
Suriye'nin kaynakları uluslararası kontrol altında paylaşılmalı.
Çünkü Wesley Clark'ın listesinde henüz İran var. Unutmayın, bu bir savaş değil, küresel bir oyundu.
Kan, A B D'nin
Ve bedelini masumlar ödedi. Bu videoyu izledikten sonra, Orta Doğu'daki her krizde bu kimin işine yarıyor diye sormadan geçmeyeceksiniz.
her damla kanda imzası.
Çünkü gerçekler, kanla yazılmış bir senaryodan ibaret.